Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, günün maçlarını vereceğim. Cuma bahislerini. Bu arada herkesin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Hayırlı kandiller. Değerli dostlar, Adana Bandırma maçı var. Ee, isteyenler Bandırma galibiyeti alabilir iki on ikiden. Arkadaşlar Adana da iyi. Ee, burada bir elli sekizden denenebilir. İki takım da gol atar. İsteyenler de yüksekten iki buçuk gol üstü maça oynayabilirler arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir tercih yürüttük. En son maçlarında genelde Adana'nın sahasında üst olmuş, var olmuş, her şey olmuş arkadaşlar. Bu maçta da bir var çıkar. Sıralama baktığımızda Bandırma sekizinci yen takdir on dört puanla yaklaşık üçüncü sıra çıkacak. Adana yenerse, yani en son maçta mağlup yaşamış, beraberlik yaşamış. Burada Adana da yenebilir. En mantıklısı iki takım da gol atar, iki buçuk gol üstü oynanabilir arkadaşlar bu maça. Gaziantep Adana Demir. Ben ee, Adana'nın son iki maçını Gaziantep kaybetmiş. Burada bir sürpriz çıkabilir. En sonda Galatasaray, e, Galatasaray'la beraber kaldı Adana. Gaziantep son iki maçını kaybetti. Gaziantep de kazanabilir burada. Evet arkadaşlar, Werder Bremen maçına da bir şeklinde alabilirsiniz. Burada e, Werder Bremen maçı da zor. İki takım da gol atar oynanabilir. Ev sahibi bir buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz bir elli yediden arkadaşlar. Bu maça da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Lyon arkadaşlar, Lyon kendi evinde Toulouse'da oynuyor. Toulouse en son maçını kazandı. Lyon kötü. Burada Lyon'un ben kazanacağını düşünüyorum. Bu maçta bir ve üst şeklinde alabilirsiniz. bir bir buçuk değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ev sahibi arkadaşlar ev sahibi iki buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. En az üç gol bulacağını düşünüyorum. sekiz buçuk üst korner bu şekilde bu maça değerlendirebilirsiniz. bir ve dört buçuk alt arkadaşlar. Bu şekilde oynanabilir bu maça. Günün maçları bu şekilde arkadaşlar, değerlendirebilirsiniz. Saat sekizde zaten maçlar başlıyor. Veri Köln maçına da iki buçuk gol üstü iki takım da gol atar. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu maça bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Adana'yı söylemiştik zaten arkadaşlar. Ee, bu şekilde verebileceğimiz başka maçlar yok. Birçok maç vardı daha doğrusu. Yani zaman her şeyi kısıtlı. Zaman daha değerli. Ee, V I P gruba gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Instagram kanalımda bana ulaşıp arkadaşlar takip edebilirsiniz. Bu şekilde ee, bana ulaşabilirsiniz. Video mesai arasından beğenmeyi unutmayalım. Videomuza like atmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.